Çanta düştü ya. Çanta nerede? Allah Allah.
Çanta nereye fırladı lan?
Ben de tam arkanda değildim senin. Aa reis burada burada. Oha burada. He, buraya fırlamış. <laughs> Ulan reis ya. <laughs> Ulan yolda çanta topluyorsun.
Şurada kask vardı ya.
Kask nerede? O da buralara bir yere fırladı o zaman. Yine aynı yere düşmüştür ya.
Çantayı nasıl gördün lan sen?
Allah, siyah ters dönmüş siyah plastiğini gördüm. Şöyle ayağımızı açacağız ya. Bakayım. Gözükmüyor olabilir. Vay anasını, yan tarafa gitmiş olabilir mi?
O tarafa mı? Zannetmiyorum. Ya bu tarafa. Ona tarafa bak, ben bu tarafa.
Az, ha şu tarafa bakayım ya. Tam göremedim ki, sıfıra sıfır arkanda değildim. Şunlar yerde sürünürken gördüm.
Allah Allah. Dur ya. Oraya ne yapmışlar? Koltuk koymuşlar ya. Bu bu taraftadır ya. Erdem abi. Şey kask şeyin çantanın içindeydi değil mi? Tamam o zaman o da burada. Acaba dedim geride falan mı düştü de şöyle e, kapak açılıp sallanmaya başladıysa geride bırakmış olabilir misin?
Zannetmiyorum ya.
Reis burada bulamazsak biraz geriye bakacağız ya.
Açılmasını içeriye at.
Gözükmesi lazım burada olsa. Çok gözden kaybolacak bir şey değil çünkü ya. Allah Allah. Ah buldum. Buldum buldum. He? Neyi duruyor mu? Vizör mü? Şurası. Şurası çatlamış mı? Bu normalde mi vardı bilmiyorum. Sağlam ya şu, şu çizgi. Bir şey yok ya. <laughs>
Amına koyayım ya.
Ay. Neyse bu da böyle oldu.
Bunların karıştırmam ya. Onlar zıplanıyor herhalde.
Bir baktım yerde bir şeyler dağılıyor. İlk başta şey zannettim. Böyle hayvan derisi <laughs> falan atmışlar yere zannettim. <laughs> İşkembe gibi dağıldı her şey. <laughs> Sonra bir baktım bunun çantası yok. <laughs> Hay Allah ya. Evet bu videoyu burada sonlandıralım. <laughs> Güzel bir video oldu. Teşekkürler. <laughs>